Gençler nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Foundation serimize. Siz yokken biraz daha dekorasyonla uğraştım. Evet, gördüğünüz gibi bu sayede göz desirability, desirability layers'ta şuradan residential dediğim zaman ne kadar parlak olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bunu yapmaya devam ettik. Şu an otuz kişiye ev sahipliği yapıyoruz. Benim merak ettiğim bir şey var. Herkesin evi var mı? Şurada direkt şuradan bakarak görebilirim sanırsam. Hmm, evet, sanırsam ihtiyacımız var. Yalnız bir yandan da şeye ihtiyacımız var. Berry'e ihtiyacımız var. Boş adamımız var mı? üç tane boş adamımız var. Yalnız herkes zaten berry topluyor. Yani bir sıkıntı olmaması lazım berry'de. Hatta yüz beş tane berry var. İlginç. Demek ki insanlarımız yer bulamıyorlar şey noktasında. Ha, bunu nasıl halledebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bir şey yapabiliriz büyük ihtimalle. Şuraya bir tane açalım. Şuraya yeni bir pazar alanı yapabiliriz. Mesela Gathering konusunda niye diye sorarsanız mesela burada Oliver'la Barbara yaşıyor. Yo, aslında alabiliyorlar ya. Aynen, sıkıntı yok. Tamam, böyle bırakacağım. Biraz daha hızlandıracağım. Bakalım yeni şey gelecek mi? Şu quest'i bir yandan halletmeye çalışıyorum. Haftalık beş yüzle şey yapın diyor. Getirin diyor. beş yüz kar ettiğiniz zaman bu görev aradan çıkmış olacak bir hafta içinde. Ama bunu bir yandan yapamıyoruz çünkü ben durmadan bir şeyler satın alıyorum. Tool satın alıyorum. Ha, aslında almaya da devam etmek istiyorum açıkçası. O yüzden ellememeyi düşünüyorum çünkü yeni şeyler yapacağız. Burada evler upgrade oluyor, bakın fark ettiğiniz gibi. Bunlar üçüncü seviye evler. Yani daha da büyüyecekler ve stone istiyorlar karşılığında. Bunun olmasının sebebi de şu gençler. Artık church'ümüz de var. Yani buradan şey yapılıyor. Hmm, halk burayı kullanabiliyor faith için. E, her şeyleri karşılandığı zaman bir üst seviye evler, yani üçüncü seviye evlere geçebiliyoruz. Birazcık hızlandıralım. Şu an bilerek yaklaşık üç kişiyi boşta bıraktım. Çünkü bunlarınla da yapacağım işlerim var. Çünkü yeni ihtiyaçlar gelecek. Şimdi onlarla uğraşmamız gerekecek. Aa, iki tane şeyimiz vardı. Woodcutter camp'ımız vardı. Bunları aslında yavaş yavaş azaltabilirim. Mesela birini şuradan alayım. Şuraya bir kişi daha atayım da şuradan iki azalmış olsun. Gene üç K oldu biliyorum ama yapacak bir şey yok. Aa, onun dışında nereleri boşaltmak istiyorum demiştik. Şuraları boşalttık mı? Boşalttık. Bakın buradaki şeyleri de halletmişiz. Şurayı silebilirim bence. Başka nereyi silebilirim? Aa, şuradan ağaçları halletmeye başlayacağız. O yüzden şöyle bir şey yapabilirim. Benim için iyi olacaktır. Şuraları geri silebilirim. Buralarda bir şey kalmadı çünkü. Taşı tabii silmemeye özen göstermek lazım. Burada gerek yok zaten herhangi bir şey. Ağaçları aldık. Tamamdır. Aa, şunun üçüncü seviye oldu mu? Oldu. Evet, bakın gördüğünüz gibi artık daha güzel binalara ev sahipliği yapıyoruz. Bakalım ne ihtiyaçları olacak buradakilerin.
Yalnız daha ihtiyaçlar açılmadı. Büyük ihtimal bu evlerden birkaç tane olması gerekiyor. Ondan sonra olacak. Tabii bir süre burada böyle bir sıkıntı da olabilir evlerin azlığından ötürü. Şu an kaç tane binamız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tabii residential zone'ları biraz daha arttırmam gerekiyor şu an, onu fark ettim. Ki daha çok insan katılabilsin. Şurayı açalım mesela. Evet, bakın şu an yeni binalar açıldı mesela. Şuradan görebildiğiniz gibi. Artık e, bir sheep farm yapabiliyoruz. Yani koyun besleyebileceğiz. Koyun besleyerek e, şey yapabileceğiz. Yün elde edebileceğiz. Ardından bu yünü işlememiz gerekiyor. Bunu da Weaver Hut'ta yapacağız anladığım kadarıyla. Tabi Weaver Hut'ta aa, direkt yünden yapılabiliyormuş. Tamam, güzel. O zaman Weaver Hut'la başlayalım. Şöyle bir yere koysak e, sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum Weaver Hut'ı. Yani şuraya mesela koyabiliriz. E, market gene büyük ihtimalle şeyde olur. Ama aslında şuraya yakın bir yere yaparsam daha mantıklı olacaktır ya. Şöyle yapalım. Weaver Hut'ı şu şekilde koyalım. Şuraya koyayım mesela. E, mantıklı mı burası? Mantıklı gibi geldi. Buraya koyalım Weaver Hut'ı. Zaten bir sürü şey kullanacağız ama neyse. Ee, bir diğer yapmamız gereken şey de Sheep Farm. Sheep Farm'ı da şuraya bir yere koyarsam sıkıntı ortadan kalkacaktır. Aa, şöyle istiyor muyum? İsteyebiliyorum aslında. Şöyle yaparsam mesela güzel olacaktır. Şöyle. Ee, bunu yapınca yalnız büyük ihtimalle ha, farm field büyük ihtimalle şey de farm field'ı kullanacak. Koyunlar da farm field'ı kullanacaklardır. Yani bir sıkıntı olmayacak. Güzel. Wheat kullanılıyor. Onun dışında da bir şey yok. Priority olarak şu Weaver Hut'la şeyi açacağım. Önce şurayı açıyorum. Buraya önce yapsınlar. Ardından da şuraya öncelik vermelerini sağlayacağım. Şurası pardon. Ya ben şuraya şey yaptım ama farm field yaptım ama şöyle birazcık kısarak şuradan çıkartabiliriz bence. Yani bu kadar yer yeterli olacaktır zaten, her tarafına yapacak şey konusunda sıkıntı çekmiyoruz. Bakın evlerimiz bayağı bir büyüdü. Artık şimdi Carla çalışıyor. Carla'nın yeni bir ihtiyacı var. Cloth, yani yemeği şey yemek diyorum, giysiye ihtiyacı olacak. Ya ben bir şey merak ettim. Neden berry <clears throat> satışında sıkıntı yaşıyoruz? Onu bir türlü anlamış değilim. Harbiden neden oluyor bu? Yani sonuçta berry yüz iki tane var. Allah Allah. Ve bunların hepsi şeyde hatta. Ha, şurada toplanmış. Hmm, yüz bir tane burada var bakın.
Şöyle yapalım. Bizim adama berry'leri toplatayım. Hani hızlı bir şekilde toplasın berry'leri buradan. Bizim marketçi de direkt buradan alır. Çünkü marketçi direkt buradan almaya çalışıyor. Burada zaten sıkıntı yaşıyoruz. Tabii bir kişi yetecek midir buna ya? Oswald tek bir kişi çalıştırabiliyorum burada. Bu birazcık sıkıntı. Ha, gidip halledeceksin. En çok olanı alıyorsun büyük ihtimalle. Ama almışsın zaten. Oswald büyük ihtimalle boşluğu aldı şu an. Aa, ekmek konusunda sıkıntı çekiyor muyuz? Evet, birkaç tane şey e, gittiler. Gitmeyin abi. Şimdi bir de buna dikkat etmeniz gerekiyor. Hani giden işçiler nereyi terk etti? Umarım işsiz olanlar terk etmiştir. Ama bana şey gibi geliyor. Evet, bunlardan biri terk etmiş. Hani önemli kişiler terk ederse çünkü sıkıntı yaşayabiliriz. Tamam, stone toplanıyor zaten. Berry'de sıkıntı yok. Şurada bir kişi bırakmış. Neyse, daha yeni insanlar gelecektir. Evet, şu an iyice şeyin yapısı değişmeye başladı. İki villager daha geliyor. Güzel. Şuradan üzerine bakarak bakabiliyoruz sanırsam. İki tane newcomer güzel. Şunların arttırmamız gerekiyor ya seviyelerini. Sanırsam şuraya bir kişi daha atasam güzel olacaktır. Ben zaten daha yapılıyor. Ya bir de şimdi kıyafet ihtiyaçları olacak. Onlarla uğraşmamız gerekecek. Ha gayret. Bu kıyafetlerin satıldığı bir alan yapmamız gerekiyor. O da göz gibi şeyden. Hmm, Close Market'ten yapabiliyorsunuz. Şurada. Aa, bunu şöyle bir şey yaparsam güzel olacaktır bence. Şurada evin önü zaten diğer... Bu evin kapısı nerede abi? Ha, şurada. Direkt evin önünde olacak ama yapacak bir şey yok. Bence güzel olur buraya. Şuraya koyalım. Sheep farm yapıldı. Buraya bir kişi atayabilirim. Zaten bir kişi yapıyor. Spawn sheep dediğim zaman da aa, evet, küçük koyun buradan büyümeye başlıyor. Çok yaklaştırınca şey blur yapıyor yalnız. Bilmiyorum ne kadar yapmam gerekiyordu. Aa, farm field'ı şöyle arttırayım. Hani olmadı belki bunların da takıldığı yerlerdir. O yüzden gerekiyordur. Şöyle açalım. Şimdi yeni ev yapılıyor değil mi? altmış iki şu an. Aynen, evde birazcık sıkıntı çekiyor. Çünkü bir de şey bread de bulamıyorlar ya. Halbuki floor gayet var yani. Sende mi bir sıkıntı var? Yok, sen de yapıyorsun. O zaman büyük ihtimalle sıkıntı ekmek, yani ekmekçide de sıkıntı çekiyoruz. Aa, sıkıntı değil. yedi gün sonra iki kişi daha gelecek zaten. otuzda tamamlayacağız. Neyi kısmak isterdim diye sorarsanız, aa, şuradan bir işçi atayabilirim.
Ya şey konusunda sıkıntı çekmiyoruz. Onu fark etmişsinizdir. Wheat konusunda sıkıntı çekmiyoruz genel olarak. Aa, yani. Onun dışında yapmak istediğimiz bir şey var mı? Forester Camp var gençler. Bunu yaptığınız zaman bir elli bir alanı ağaçlandırabiliyorsunuz. Ama şu an bizde bol bol kesilecek yer var, ağaç var ki sürekli yenileri de katılıyor. Ki ben de sürekli yeni yerler inşa ettiğim içinde bir mantığı kalmıyor yani. Yapıyor musunuz? Henry. Henry ne yapıyorsun? Boşta adamı var mı benim? Var. Aslında Robert'ı da şey builder olarak atayabilirim ya. Builder'a ihtiyacımız var çünkü şu an. Gel bakalım builder ol. Aa, başka da bir şey yok sanırsam ya. Ya biraz mutsuz insanlar var bakın. Şurada mesela berry alamadıkları için sıkıntı yaşadıklarını söylüyorlar. Ben o olayı anlamış değilim. Çünkü burada mesela seksen dört tane berry olduğu söyleniyor. E burada mı kaldı o zaman berry'ler? Yok, sıfır diyor. Burada üç tane var. Burada bir tane var. Tamam abi, hepsi şeyde, marketin orada. Ekmek konusunda sıkıntı çekiyor muyuz? Bu ekmeği göstermiyor ne yazık ki. Büyük ihtimalle ekmek sürekli satıldığı için hiçbir şey göremiyoruz oradan. Yani, yani güzel. Bir üç iki kişi daha alırsam bence iyi olacaktır gibi geliyor bana. Tabii şey alanını da büyütmemiz lazım. Residential alanını da şöyle büyütelim. Tamam, şöyle yapalım. Daha yeni evlerde aramıza katılsın bu sayede. Şimdi yeni yerler yapıldı. Tamam, Weaver Hut'ı niye yapmıyorsun abi? Şunu da şey yapalım, arttıralım. Çünkü bakın burada artık wool çıkmaya başladı. Yalnız e, bu wool'u işleyecek adamımız olmadığı için sıkıntı çekiyoruz. İki tane daha yaparsam... Ha tamam. <laughs> E, çok basma, şey yapma diyor, abartma diyor. Tamam. Beş tane coin yeterli olacaktır o zaman. Bir tane daha basayım mı? Basabiliyoruz sanırsam. Oo, basabiliyormuşuz. Aynen bastım ve şu an yanlış mı yaptım emin değilim açıkçası. Ama bu kadar hani otuz kişilik insanlara da yeteri olacaktır. Yani yeteri kadar anca bu kesecektir gibi geliyor bana. Ha gayret. Daha çok mu şey yapmak lazım? Onu düşünüyorum şu an. Mesela şu evler yapılana kadar. Burada otuz iki falan oluyoruz şu an. O yüzden kapattım şunu. Bir builder daha atayalım. Hatta iki builder daha atayalım ya. Şu bütün evler bir aradan çıksın. Hani genel isteğim o. seksen ikiye kadar çıktı şey mutluluk. Çünkü artık berry olayında sıkıntı çekmiyoruz. Yalnız millet ekmek bulamıyor. O olayı tam anlamış değilim. Burada iki kişi çalışıyor zaten ve hiç malzeme eksik olmuyor. Demek ki berry konusunda harbiden sıkıntı çek, şey, e, ekmek konusunda sıkıntı çekiyoruz. Biraz daha.
Çünkü neden olmasın? Şuraya da bir tane ağaç dökersem çok da güzel oldu bence. Evet. Şuralar tamam. Buralar tamam. Ya da istemediğim kadar odunum var. Stone'da birazcık sıkıntı çekiyoruz. Çünkü şu yeni evlerin yapılması şey alıyor. Aa, yeni şeyler istiyor. Odun şey e, anladınız siz. Taş istiyor. Birini atayamadım çünkü çok fazla builder'ım var. Builder'lerden bir tanesini Steven'a mesela e, Builder'dan alıyorum. Steven, artık sen bir Weaver Hut'sın. Artık inşaat amelesi değil, bir e, güzel kıyafetleri yapan bir adam olacaksın. Klas olacaksın Steven. Hayatını değiştirdim. Terzimiz de var artık. Evet, genel olarak evlerin zaten yalnız şeyi fark etmişsindir. Evler değişik. Yani her ev aynı değil. Bu ya işte organik oyuncu olun, o şey oyun güzel oluyor. Evet, gördüğünüz gibi güzel caddelerimiz, güzel şeylerimiz oldu. Abi harbiden sevdim oyunu ben ya. <laughs> Şu an şeyi e, merakla bekliyorum. Yalnız bir şeyi fark etmişsinizdir. Oyunun artık bu kısmına geldiğimiz zaman da e, aslında bir nevi de sonuna geldik gibi bir şey. Çünkü artık daha fazla yapacak bir şey olmadı. Forester Camp yapabilirim eğer istersem. Yani belli bir alanı ağaçlandırmak istiyorsam. Onu da ekleyelim. Mesela şu wood şeyin yanına şöyle bir yer yapalım. Mesela buraya normalde bir şeyler yapacaktık ama e, gerek kalmadı açıkçası. Çünkü oyundaki her şeyi kullanmış olduk. Şuraya bir tane e, Forester yapalım. Şu alanı değerlendirelim. Onun dışında yapmak istediğim bir şey yok. Hızlandırmayı alabilirim. Daha yapılıyor olaylar. Şurada Stone Camp'a bir kişi daha atayabilirim aslında. Var mı? İki tane işsizim var. Ama zaten şeyde sıkıntı çekmiyoruz. Ekmekte şey sıkıntısı mı çekiyoruz? Yok, wheat var. İki kişi rahat topluyor. Şöyle bir şey yapabilirim. Gerçi flour burada da sıkıntı çıkartmıyor ama. Yani ekmek için belki neden şey yapmayalım? Bir windmill daha yapmayalım. Şöyle yaparsak güzel olacak mıdır? Olabilir bence. Ne diyorsunuz? Bence olur. Şöyle yapalım. Bunu da şeyini arttırıyorum. Priority'sini arttırıyorum. Ben de o sırada biraz daha dekoratif bush ekleyeyim. Çünkü neden olmasın? Şu şekilde. Belki birazcık ağaç. Evet. Gayet güzel, gayet hoş. Aa, buraya ekstradan bir adam eklemek istemiyorum açıkçası. Bir sürü builder'ım var zaten. Evler olduktan sonra onu da geçeceğim. Şimdi bu windmill'i şeyden yaptım. Şurada flour sıkıntısı çekiyoruz. Yani un sıkıntısı çekiyoruz. Ondan yaptım. Şimdi yeni bölge açıldı mı onu merak ediyorum. Aynen, reforestation kısmı var. Aa, bu bölgeyi şey yapabiliriz mesela. Ağaçlandırabiliriz. Şu bölgeyi ağaçlandırsın.
Ve bu bölge aynı zamanda extraction bölgesi de olsun ki hani toplanıldığı gibi aynı zamanda şey yapabilelim. Yani gayet mantıklı. Ee, pardon, şurayı da alayım hatta. Şimdi buraya bir kişi atamam gerekiyor. Atadım gitti. Katerin, artık sen şeyle uğraşacaksın. Yeniden ağaçlandırmayla uğraşacaksın. Onun dışında ne yapmak istiyorum diye sorarsanız sanırsam oyunda yapabilecek tek bir şey kaldı. Bunu finale bırakmıştım. Wall building, yani e, şey ekleme. Duvar ekleme. Şu an için herhangi bir tehdit yok ama ileride bu tehditler ortaya çıkacaktır. Yani o ileriki alfalarda. Onları zaten hep beraber inceleyeceğiz. Ben çok geçmeden wall building'i de yapayım. Şöyle yaparsam aslında güzel olacaktır. Yani aslında oyun bu kısmı birazcık şey oldu. Aa, nasıl anlatayım? Şöyle mesela. Doğru tarafı şey değil mi? Aynen şehre bakıyor aynen. Şu kısmı şey yapalım. Tamam. Şöyle bir duvarım olsun. Ondan sonra şuradan başlayıp yok. Hmm, şöyle yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Sonra aa, şu şekilde şuradan başlayabileceğim bir alanım olabilir. Şuradan mesela. Şöyle. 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 Evet, gayet güzel oldu. Ee, onun dışında nereden gidebiliriz? Şu şehrin şu kısmını şey yapabilirim. Yok, ters oldu. Şöyle. Şöyle. Sanırsam şunları bırakmam bir sıkıntı çıkartmayacaktır. Şu an fark ettiğiniz gibi fazla bir defansif şey yok yaptığım şeyin. <laughs> Yani herhangi bir ne bileyim defans oluşturma tarzı bir olay yok. Tamamıyla güzel gözükmesi açısından. Şöyle yaparsam yok, çok da güzel olmayacak. Şöyle yapalım. Şöyle geçirelim. Şöyle geçirelim. Şu aa, silmek istersem şurayı sanırsam şuradan silebilirim. Şurada bir bug oldu gördüğünüz gibi. Bir saniye. Seni silmek istersem delete işe yarar mı? Yaramıyor. Evet, buradan da böyle bug'a girebiliyoruz. Evet, görünüşe göre artık sonsuza kadar bu şekilde kalması gerekiyor duvarın burada. Çok güzel. Çünkü bug'a girdi duvarımız.
Şöyle yaparsam daha da güzel olacaktır. Tamamdır. Evet. <laughs> Evet gençler, gördüğünüz gibi herkes mutlu. Öyle bir şey yarattık. Bütün her şeyimiz işliyor şu an. Burada şey mi bitti? Flower mi bitti? Bir kişi daha atayalım. Şöyle yapalım. Builder'lardan bir tanesini, mesela Eren'i Builder'dan çıkartıyorum. Seni buraya atıyorum. Evet. Artık daha çok şey işimiz olacak. Ekim işimiz olacak. Hatta ekim yeri tamam, sıkıntı yok. Şu bölgeyi yaparsak sıkıntı olmayacaktır. Bunu aslında dışarıda bıraksaydım daha da güzel olabilirdi. Evet gençler, işte böyle. Umarım hoşunuza gitmiştir oyun. Yani benim genel olarak hoşuma gitti. Zaten sürekli update'ler de gelecek. Dediğim gibi oyun büyük ihtimalle şeyde doğru çıkacak. iki bin on sekizin son çeyreğinde çıkacak. Ee, onun dışında oyuna nasıl ulaşabiliriz hakkında hiçbir fikrim yok. Evet, onu da söyleyeyim. Büyük ihtimalle soracaksınız çünkü abi bu oyuna nasıl oynayabiliriz falan gibisinden. Ben direkt şeylerle konuştum. Ee, yapımcılarla konuştum. Onlardan kod aldım. Bunlar zaten tanıtım yapmamı istediler. Yani böyle bir şey oldu. Ama dediğim gibi büyük ihtimalle belki de e, son çeyreği beklemeden iki bin on sekizde oyun bir noktada çıkacaktır. Aklınızda bulunsun. Yalnız bunun şeyi de söyleyeyim. bir Mayıs'tayım ben şu an. bir Mayıs'ta çektim bu videoyu. Bunu da söyleyeyim size. Çünkü sonra ne bileyim oyun ileriki tarihlerde çıktığında insanlar bu videoya falan bakarsa kafaları karışmasın. Oyun çünkü bambaşka bir şekilde de çıkabilir. Aklınızda bulunsun. Neyse gençler, artık başka bir mini seride tekrardan görüşmek üzere. Umarım Foundation'ı beğenmişsinizdir. Gayet sağlam, güzel bir oyun. Yani daha çıkmadan bile şu anki ellerinde küçük özellikleriyle bile mükemmel bir oyun yarattıklarını söyleyebilirim açıkçası. Ha şey olur mu? Hani Banish gibi bir oyun çıkar mı ortaya? Yani o kadar da şey diyemem. Umutlarınızı o kadar da yüksek tutun diyemem açıkçası. Ama dediğim gibi yanılabilirim de daha da mükemmel bir şey de karşımıza çıkabilirler. Şu an oyunun tek sıkıntısı zorluk seviyesi yok. Yani herhangi beni zorlayan bir ne bileyim saldırıdır, mardır, o tarz şeyler yok. Ama ileride bunlar da gelecektir deyip videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.